Evet, şu anda yasak saatler içinde öğretmenler odasına gireceğiz. Haneye tecavüz uyarısı da var zaten. Aa, bu ne yapıyor lan? Aa! Oha, bu direkt köpeğin kakasını yaktı kapının önünde. Lan bu koku zaten adamı öldürür ki. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bully'nin 4. bölümüyle beraberiz. Görevlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Hemen gidip bakalım sıradaki görev neymiş. Tabi saat 1'de 1 ve 3.30 arasında derslerimiz de var. Onları da aksatmamamız lazım.
Mr. Galloway
Gidelim bakalım. Ama şu an hiç derse giresim yok. Hani görevler de bizi kovalayacak ama yine de önce görev diyeceğiz bu sefer. Önce ders dedik hep ama bu sefer tam tersi olacak. Çünkü dersler bir de zorlaşıyor artık. İyi çalışmamız lazım o yüzden. Aday. Oo, okul başkanı mı seçiyoruz? Bunu galiba...
Move, nerd!
Aha, ne oluyor lan?
How original. Call me a nerd. What next? Four eyes?
Bu çocuğu başkan yaptırmazlar ki, baksana şuna.
Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me.
All right, you ass boy.
Hey, what's this? Class president.
Ha, sınıf başkanı.
Class president, dummy. It says class president.
I don't know. You know, yeah.
That's you?
Dostum şansın yok senin ya.
I'm the most suitable candidate I know.
Yeah, so's your mom.
Yeah, right.
O ayda.
Oh, no!
<laughs>
Lan ne oluyor?
Yeah, yeah, dude.
Çocuğun donunu yırttılar.
Look at him.
Don't forget to wipe. <laughs>
How's the campaign, Ernest?
Hayda. Ha tamam, biz yardımcı olacağız herhalde buna.
You'll vote for me, won't you?
Yeah, not a chance.
Belli oldu, tamam.
What if I pay you?
Pay me? Now you're talking.
I always knew I was a born leader.
Ha, parasıyla korumalık mı yapacağız? Bunun yani
<laughs>
Yeah, but unless you buy everyone's vote, you're never gonna win, because they are definitely gonna ruin your speech at the debate.
başkan olması için buna yardımcı olacağız galiba.
Oh,
Ha bak, bu o zaten olayı biliyor bizim adam.
oh, unless I had a security manager. Oh, oh, please, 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 please,
I don't know. Security managers, they cost a
Yardım et diyor.
please.
lot of money.
Oh, I have money. I can pay you.
Good. I've always been a politician at heart.
Parasını veririm diyor. <laughs> Konferans salonuna git.
Your attention, please. Studies show that breaking curfew is an early indicator of criminality.
Ernest'in konuşmasının devamını okuyamadım bile. Çok yavaş okudum.
Do not break curfew.
Tamam, biz üzerimize düşeni hemen yapalım. Sarı değil mi? Sarı yere gideceğiz. Galiba bu. Hani derse falan girmedin değil mi? Bak derse... He, tamam, iyi iyi. Ernest'i konuşması sırasında koru. Aa, tamam. Adaylık konuşması yapıyor. Biz de yukarıdan sapanla galiba gerekli müdahaleyi yapacağız.
Welcome.
Oha.
I won't mince words, my friends.
Bayağı makinalı gibi şeyi kurduk ha. Teçhizatı kurduk.
School needs help. My help.
Tamam. Bunu savurduk. Başka?
How many of you out there feel abused by society?
Dur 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 dur. Lan bunun hassasiyeti biraz şey.
Let down by the establishment?
pubg gibi hissettim de pubg gibi değil işte. Küçük bir ayar lazım.
Brutalized? I feel your pain, my children.
Aha lan vurma lan.
Hey, stop it! Do not despair.
Tamam, sıkıntı yok. Bir tane yedi bizim eleman ama.
Salvation is here, my friends.
Bizim aday diyelim.
By choosing me as your leader, we will usher in a new era of education.
Dur. Sen de atma. Uza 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 hadi. Daha kaç tane yemen lazım? Tamam.
Abusive prefects, gone.
Sen de uza. Sağda var mı? Sağda da çıkabilir her an. Bak üstten gelmişler lan oğlum.
Lackluster teaching, gone.
İn lan oradan. Oha, direkt teleport oldu başka yere.
Physical education, gone.
Aha, arkasından geldiler. Tamam, sen de gittin.
Bulwark will be the mind. Ouch!
Lan hop hop hop.
This is intolerable!
Bir dakika. Sen de git. Bak yoğunlaşmaya başladı iyice ha.
Money no longer wasted on silly musicals or crafts.
Çete misiniz lan?
My opponent would have you believe
Tamam. Çok bir sıkıntı olmadı. Bir defa taş attılar sadece.
that sports are more meaningful for your future than decent textbooks and competent teachers.
Adamın konuşmasını da dinleyemedim var ya, yani hiçbir şey anlayamadık. Bunu da gönder. Var mı başka?
What have sports done for you?
Sen de git. Ya şu yukarıdan aşağı düşse falan böyle arka tarafında daha şekil olurdu da.
Cause pain and misery. While my opponent may also be more popular, good-looking and muscular,
Hop. Ya bu aynı şey oyunu gibi oldu ha. Mr.
and have attention school bimbos.
President oyunu var ya. Başkanı koru oyunu. Aynı onun gibi.
Just doesn't have what it takes to be president.
Aha bu boss mu? Bak bu bir taneyle düşmedi ha.
Some who claim I don't represent the masses.
Birkaç tane sıkalım da.
Let me tell you, I've been beat up just as much as you.
Bu arada Ernest'in canı iyice azalmış. Hani bir tane daha yerse oyun biter gibi duruyor.
Time better. A vote for Ernest means a vote for the triumph of brains over brawn.
O yüzden kimseye sıktırmamam lazım. Dur atma. Sen de atma. Tamam, adam konuşmayı tamamladı.
In closing, remember, a vote for E means a vote for me.
Çok güzel. E'yi sandıkta hatırla. Sloganı da oymuş.
Thank you, everyone. Good night.
Tamam. Bu eleman seçildi galiba. 10 dolar mı? Oğlum o kadar sapanla şov yaptık. 10 dolar mı yani bunun şeyi?
There was never any doubt.
Şu iki defa basarak dürbün moduna geç. Aa, artık sapana 3x, 6x, 8x dürbün özelliği de gelmiş.
Salutations.
İyi. Gayet iyi.
Never do
Tamam, ders var mı? Ders varsa derse gidelim, yoksa diğer göreve. Ha, kişisel istek varmış, onu geç. Direkt görevimize gidelim biz ya. Evet, bizim yazıhaneye geldik, yurda. Bakalım bakalım görevimiz. Görev odada mı ya?
I put a costume in your closet. Put it on.
Bu ne lan?
Oğlum sen kimsin? Dolabına bir kostüm koydum bak diyor. Cadılar Bayramı mı? Vay.
Hey, what's going on?
Yani onun zamanı şu an değil ama
Not much. I was just lying here wishing I could be more like you.
Whatever.
But I'm cursed.
Yeah, really.
hemen giydi bizimki de kostümü ha, şuna bak.
<laughs> Yeah, cursed by brains.
Kemik adam oldu.
Do you know what torture it is to be thinking all the time?
Ne diyorlar bakalım bakalım. Neymiş işkence olan?
No, of course you don't.
Yeah, you're cursed. You're great. Whatever.
Lanetlenmişsin.
What else is going on?
Not much.
Harikasın her neyse. Başka neler var?
Let me see. It's Halloween. All the prefects are at some party and the teachers are entertaining.
Bütün bekçiler ve öğretmenler aynı partideymiş.
I use that word loosely, the kids. No, I'd say the opportunities for fun are pretty much nil.
Çocuklarla eğleniyormuş. O da bundan rahatsızmış galiba.
What do you have in mind?
Come on, you'll see.
Biz başka bir yerde eğlenelim diyor yani. İşin özü bu.
Let's go get Pete. I got a
Yes, I
Gidelim, Pate'i
real nice
look like a
alalım.
costume.
jerk.
No, you look fine.
Oynamak için bazı şakalar bul. Nasıl bir şaka ya?
On Jimmy.
Can you help me, sir?
Ne gibi yani?
I really appreciate you doing this, sir.
Beni tekmele kağıdı yapıştır. Tamam, onu yapıştıralım.
Thank you.
Aa, bir dakika ama arkasından gitmek lazım. Lan oğlum tamam, bir arkanızı dönün de şunu bir yapıştırayım lan. Neyse tamam, ona yapıştıramadık. Bak ya. Hedef bu mu yani? Bir dakika, ben bu işi çözemedim ha. Tekmele beni içeri yerleştirmiş left shift. Ha, bir dakika bir dakika bak. Olay bunlarda değil. Olay başkasında. Mesela şuna yapıştırmak istedik.
I can't believe I switched my bed.
Lan. Oğlum ne alaka lan? Left shift dedik. Bak ya, başımızı belaya aldık. Öğrencilerden birine yaklaş ve onu hedeflemek için sağ tuşa basılı tut. Tamam. Tamam, bundan kağıtları aldık. Şimdi bunu gidip birisine yapıştırmam gerekiyormuş.
I saw Edna Bullshit.
Bu buna vurdu direkt. Burada yapmamam gerekiyor galiba bu olayı. Lan oğlum bir dakika lan, bir dakika bir dakika. Seni bir döveyim önce, dur. Heh, sen bir git. Tamam.
Virgin until I die.
Aha, yapıştırdık.
We need like snack.
Tamam. İkinci şakaya geçelim. Kimden alıyoruz ikinci şakayı? Şu diğer çarpılara gitmemiz gerekiyor sanırım.
Make eye contact.
Gel bakalım, sen misin dostum?
Yeah, okay.
3 öğrenciye vur mu? Yumurta at. Heh, tamam. Olur, bunu yaparız.
Lan yumurtayı nasıl atacağım ama? Ha böyle böyle direkt böyle. Şuna niye atamıyoruz? Bu da öğrenci değil mi yani? Ona da atarız.
I keep imagining myself in charge of a large
Dur şimdi bir tane farklı bir öğrenci lazım. Tamam sana da attık. Aa onu adamdan saymadı. O bizim adamdı zaten. Ben sanki buna da atmıştım. Bak bunu da saymadı. Tam da öğrenci yok ki okulda. Ben nereye atacağım bunu ya? Ha buldum buldum buldum.
Let's see what you got.
Oldu oldu sanırım oldu. Gidelim hemen diğer şakaya. Başımızı belaya sokmadan burada. Bayağı bir şansımızı zorladık yani. Millete rastgele yumurta atıyoruz. Tamam tamam abi. Lan bir çekil tamam. Aracıma bineyim bekle. Tamam bir tane yumurta attım ona. Hemen kaçalım başka yere. Peşimde bu arada. Tamam hızlanalım hemen. Allah Allah. Bu Bully oynama aralığını biraz arttırmak azaltmak gerekiyor.
Will you help me, Jimmy?
Yani sık sık oynamak gerekiyor çünkü oyunun mekanikleri böyle hemen unutuluyor.
Cool, Jimmy.
Bazı öğrencilerin yanında Volkan 4000 ateşle.
I'll tell you. I guess so. Oh, many thanks.
Yani torpil at mı diyor? Aynen torpil ya. Mesela şunların yanında olur mu?
Why would I do that?
Lan adamın üstüne attım.
You ever get 1 million?
Çekil çekil. Bari bakalım da. Nasıl bir olay. Torpili attık oraya.
Why was my dad a librarian and not?
<laughs> Bomba gibi patladı adamları sağa sola fırlat. Ne oluyor lan? Bak ya bal kabağına bak. Bir dakika bir dakika. Dostum bak. Daha yeni dürbün taktırdım. Yani şansını zorlama istiyorsan.
Could you help me, Jimmy?
Heh, diğer şakamıza bakalım. Koku bombasıyla 3 öğrenciye vur.
Sounds okay. Thanks.
Tamam onu da yapalım.
I'm a genius. Geniuses don't need.
Koksun millet. Hop şu bir. Bu farklı bir öğrenci. Bu da 2. Şurada bir tane daha var. Bu da 3. Onu saymadı. Ha, şaka tamamlandı. Tamam arkamızda bir şaka daha var. Oğlum şaka mısın lan sen?
Hopkins, I really could use your assistance.
<laughs> 3 öğrenciyi kaşındır.
I'll do it. Thank you kindly.
Kaşıntı tozu. Tamam onu da deneyelim. Aynı kişiler üzerinde deneyemiyoruz galiba. Yazık. Oyunun da hani vicdanı var. Şu bir. Böyle yurtlara girip yapabiliyor muyuz? O yok herhalde. Aha. Adam 3 kişilik kaşındı.
Ain't no stopping Jimmy Hopkins. Two?
Tamam görevimiz bitti mi? Büyük şaka yalnızca Cadılar Bayramı gecesinde yapılabilir. Uyursan tamamlama şansını kaybedersin. Nasıl yani? Uyumayacağız o zaman, göreve devam edeceğiz yani.
Get your pants from a dumpster.
Onu anladım. Büyük şaka. Ha, büyük şaka daha yeni başlıyormuş.
Okay, here's the deal.
Şöyle yapacağız.
We're gonna feed Chad's dog some of this rancid meat.
Chad'in köpeğini bu kokmuş etle besleyeceğiz.
Wait for him to take a dump, and then...
What the hell?
Neyi?
I'm out of here.
Neyi bekle dedi?
Whatever, Pete. Okay, let's do this, Jim. I'll explain The rest later. Get over here, you little mutt.
Tamam, önce köpeğin
Hey!
tuvaletini yapmasını bekleyecekmişiz. Geriyi chatten koru. Oğlum bir dakika lan. Hop hop. Lan o benim adam. Benim adama niye vuruyorsun?
I'm unleashing Beat it.
Sen kimsin? Heh. Vur şuna vur. Nasıl yani? Görev mezar taşı yıkmak mıydı? O galiba sürpriz yumurta var ya. O olaydan olabilir. Bak birdiler iki oldu. Ha, burada dövemiyor muyuz? Bak burada bir tane yumruk attı dışarı çekince.
Lay off.
Hadi ama. Lan bizim elimizde teçhizat yok mu? Heh, fırlat şunu. Heh, boğul şunla. Koku bombası. Sapan var. Sık sık sık. Allah Allah.
Move, bitch!
Bak canı azalmaya başladı. Tamam tamam tamam. Tamam. Heh.
Here you go, boy. How about a little trick for a treat?
Ama içeride dövemiyoruz adamı. Niyeyse yani böyle bir saçmalık var.
Yum, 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 yum. That's gross.
Evet köpek. <laughs> Aa, onu paketleyip başka birisine mi götüreceğiz?
Score! All right, let's go to the teacher's lounge.
Peki öğretmen odasına gidelim.
You lead on.
Önden sen. Oha. Olaya bak. Evet şu anda yasak saatler içinde öğretmenler odasına gireceğiz. Haneye tecavüz uyarısı da var zaten.
Don't worry, it'll be funny.
Aa, bu ne yapıyor lan? Aa.
Okay, get ready.
Oha, bu direkt köpeğin kakasını yaktı kapının önünde. Lan bu koku zaten adamı öldürür ki.
Oh, God!
Öğretmen de geldi, onun üstüne basarak ezerek söndürdü onu.
Jimmy Hopkins delivers.
Ne?
In your designated area.
Oğlum suç bizim değil ki. Ha şu anda tamam, sokağa çıkma yasağından dolayı bir aranmamız var.
You're just escalating the situation.
Şu dışarı atarsam kendimi o işten kurtuluruz. Bas bas bas. Hemen gidelim eve. Bu gece zaten bayağı yeterince aksiyon yaşadık. İnşallah peşimde değildir artık bekçi. Lan içeri gir çabuk. Heh. Tamam. İşte görevi tamamladık. Evet arkadaşlar, Bully'nin 4. bölümü böyleydi. Cadılar Bayramı'nda, Cadılar Bayramı gecesinde etrafa pis pis şakalar yaptık. Son büyük şaka da zaten efsaneydi. Öğretmenler odasının önüne köpeğin kakasını alıp koyduk ve yaktık. Leş gibi koktu ortalık. Şaka buydu. 4. bölümümüzün sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.